Evet sevgili dostlar, şu çıtır çıtır karanfilleri çok sevdiğinizi biliyorum. Ve bunu sevdiğiniz için de bunu en güzel yapan benim dostlarımdan sevgili Sevim Kaya, iğne oyası öğretmeni ile beraberiz. Küçük Çekmece Halk Eğitim öğretmenlerindensin ve göreceksiniz biraz sonra onun çalışmalarını da göstereceğiz size.
Evet, evet, evet.
Bu sene inanılmaz güzel çalışmalar var ve sevgili Sevimciğim dedi ki, Güler Hanım dedi, kapanışı dedi bu karanfillerle yapalım <laughs> dedin değil mi?
Evet.
Nasılsın bir tane?
Çok teşekkür ediyorum. Sergi açtık, kapattık, topladık.
Yorgunsun. Gelemedik, gelemedik ama bir dakika.
İnşallah.
Haziran'ın 12'sinde nerede?
12'si, 12 Haziran. Kartaltepe Mahallesi. Belediye binanın arkası.
Küçükçekmece Belediyesi'nin arkası.
Hı hı. Arkası. Hı hı.
Küçükçekmece Belediyesi'nin arkasında çok güzel binaları var. Haziran'ın 12'sinde bir hafta süresince mi?
12, 13, 14'ünde toplayacağız.
3 gün açık, ne olur gidin. İğne oyası, kurdele nakışı, diğer çalışmalardan hepsini orada karma bir sergi.
Evet. Hepsi karma bir sergi olacak.
Mutlaka gidin. Hadi gelin şimdi, ister böyle fular yapın, ister örtülerinizi, ister panolarınızı bu çıtır çıtır karanfillerle süsleyin. Evet, evet sevgili hanımlar, bütün bunları nerede bulacaksınız? Dilemin Gözdesi'nde bulacaksınız.
Gözdesi.com'da www.dilemingozdesi.
Evet.